Şehzadem.
Pinhana.
Daha ne kadar kalacaksınız burada? Hı? Ne vakit çıkacaksınız?
Hünkâr abim izin verince çıkacağım.
Ne izni şehzadem? Sizi buraya atan o zaten. Hı hı. Asla bırakmayacak. Şehzadem. O kötü biri. Sizi öldürmek istiyor.
Hayır abim yapmaz, o beni sever.
O yüzden mi sizi annenizden ayırdı? Hı? O yüzden mi bir hayvan gibi kapattı sizi buraya? Şehzadem. Belki de artık kılıcı elinize almanın vakti gelmiştir. Ha?
Git buradan Pinhana, istemiyorum seni, git. Git. Geliyorlar.
İşte geldiler. Cellatlar kapıda. O çok sevdiğiniz hünkâr abiniz yolladı onları. Bunun böyle olacağını söyledim size. Er ya da geç o ipek urganı boynunuza geçirecekler.
Zira sizi tahtı ve iktidarı için tehdit olarak görüyor. Aslına bakarsanız şehzadem, abiniz sizden daha fazla korkuyor. İşitiyor musunuz şehzadem? İşte bu ölümün sesi. İşte bu Azrail Aleyhisselam'ın nefesi. Yıllardır şu kapı çalıyor. Yıllardır. Ve siz, ve siz her defasında korkup buraya saklanıyorsunuz. Neden? Çünkü bir gün cellatlar gelecek kapınıza biliyorsunuz. Abiniz canınızı alacak.
Hayır sus, yapmaz abim. Kıymaz bana.
Kıyacak şehzadem. Elleriyle alacak canınızı. Şehzadem. Şu kadarcık odada kaybolup gitti çocukluğunuz, gençliğiniz. Artık yeter. Yeter şehzadem. İsyan vaktidir. Kılıcınızı alın ve savaşın. Sus, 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 sus.